Evet arkadaşlar, çok üzücü bir haber oldu. Şaka şaka, mutlu bir haberle geldim. Hızlıca söylüyorum. Biz, yani ben 100. seviye olmama bir tur kaldı. O yüzden bunu birlikte yapmak istiyorum. O yüzden video çekeceğim. Normalde Çınar'la yapacaktım ama yani Çınar'dan haber almadım. Bin yıl geçti, hala haber alamıyorum. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yok hesabına gittim, unuttun beni. Sarı imposter! Sarı imposter! Tamam, bu ben değilim ama niye heyecanlanıyorum bilmiyorum. <sighs> Bir hide and seek'imi göstereceğim. Hop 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 ve bir an. Böyle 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 koş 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 koş. Koş, yapabilirsin. Just do it. Oh, just do it. Just do it. Just do it ya. Ya gelme ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne? Evet, sonunda yaptım ya. Just don't do it. <laughs> Hop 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 ve hop. Tamam, ses bitti. Hop. Bir bo bang at del. Tamam, tüm görevlerim bitti. Artık 5 milyar yılda bir dolaştığım zamanı dolaştırarak konuşabilirim artık. Yani konuşabilirim. Görevini yapacak mı? Çık çık. Eller yukarıda, onlar aşağı. Elimde marshmallow var. Yap o görevi. Yap o görevi. Yap. Yap. Oo, geliyor, geliyor, geliyor. Koş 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 koş. Eve girdim, hepsini yıkılmışsın ya. Run abi, run abi. <laughs> Oğlum sen de görevi yap ya. Sinirim bozdun. Yapsana oğlum. Adam bile senden. Sonunda. Sonunda. Bir tek ben miyim? <laughs> Tek ben kaldım.
Kaç yıl oldu saymadım ama olsa geçeri. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. 5 milyarıncı sınıfta görüşürüz demek. Hiç haber göstermedin o günden beri. Neyse. Buna hiç aldırmayın yani. Bir tane artık ya. Ya bir tane. Tamam. Bu sefer 100. level olacağız. Might Hack Luck. Mythic gizemli çıktı. Star Drop'tan gizemli çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu 5 milyar like'da açacağım arkadaşlar. Wow. Rengine oraya gidelim. Hop. Hop hop hop. What's Dım dım da dıp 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 dıp. La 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 la. Doors'un şarkıları mükemmel ama asla oyunu bitireyemedim dedim. Ah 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 ah. Buradaymış. Hop. Pembe kişiydi ben kaldım. Ama galiba ben gideceğim. Koş, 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 koş. Din din. Din din. Ya şu aralara biz niye giremiyoruz? Bilmiyorum.
Da da. Ve sonunda yaptık arkadaşlar. Yani gerçekten ben bunun için uğraştım anca yıl ve şey var ki şuradaki sopa max level'i tutuyor. Yani gördüğünüz gibi normalde burada marshmallow olması gerekiyor ama şimdi max level'i tutuyor. Yani gerçekten çok heyecanlıydı. Çok güzeldi. Yani ne diyeceğim bilemiyorum. YouTube kanalımı 2022'de açtım ama 2024'te videoları atmaya başladım. Neden hiç bilmiyorum ama neyse. Yani YouTube kanalımı sadece yorum atmak için bakıyordum. Sonradan video çekmeye çalışıyorum. Video çekiyordum. Yani izlediğiniz için teşekkürler yani. Amacıma ulaştım. Çok teşekkürler beni de seyrediniz için. Görüşürüz, bay bay.